Emek Sepetim kanalından herkese merhaba hanımlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir patik modelinin yapılışıyla bugün sizlerleyim. Bu modelimi anlatacağım bugün sizlere. Hemen zaman kaybetmeden modelimi tanıtayım. E, modelimi Instagram'dan bir takipçim attı. Bu modeli anlatır mısınız diye. Fakat onun attığı modelde kenarlarda farklı bir renkten yine çizgiler vardı hanımlar. Bir sıra boş, bir sıra dolu olmak üzere. Hem bu kısımda hem bu kısımda. Fakat öyle olduğu zaman zaten üç ip örüyoruz. Yeşilimiz, renkli ipimiz, bir de ana rengimiz. Bir de her iki kenarda birden aynı renkten ördüğümüzde ya buraya bir parça buraya bir parça koyup sıra sonuna kadar götürecektim. Ya da burada koyduğum ipimi aynı şekilde sıra sonuna kadar içeriden yürütüp burada tekrar kullanıp tekrar geri döndürmem gerekecekti. Ee, öyle çok karışık ve çok gereksiz bir model olacaktı. Açıkçası ben o şekilde beğenmediğim için bu şekilde ördüm. Sadece kenarları yok. Bu modeli bilenleriniz varsa e, o şekilde de örebilirsiniz ama ben sadece iç kısmının güzel yanlarını göstermek istedim size. Yine çok hoş duran çok güzel bir model. Burun kısmını da çok uyumlu yaptık e, modelimizle. Ee, özellikle ayakta durduğu zaman burun kısmı falan çok hoş görünüyor hanımlar. Renklerini ben böyle tercih ettim. Ee, özellikle açık renk tercih ediyorum videolarımda. İlmeklerimin ve renk sayılarımın falan daha net belli olabilmesi için. Siz siyah zemin üzerine de örebilirsiniz ama ben bebe pembesi ördüm. Çok açık bir pembe. E, fuşya rengim vardı. Koyu bir pembe. Ondan kullandım. Mora yakın bir renk. Ee, bir de yeşilimden kullandım hanımlar. Gayet güzel de uyum sağladığını düşünüyorum. Yalnız şöyle e, belirtmek istiyorum ki daha önceden yaptığım modellerimde elimi ne çok sıkı tutuyordum ne de çok geniş tutuyordum. Bu şekilde yirmi sekiz yirmi dokuz sıra yaptığımda otuz yedi otuz sekiz numaraya uygun oluyordu. Fakat bunda otuz iki sıra modelimiz. Daha da küçültemiyoruz maalesef. Küçülttüğümüzde, yani sıra eksilttiğimizde modelimiz e, hoş durmuyor hanımlar. Fakat bunda elimi olabildiğince sıkı tutmaya çalıştım. E, sıkı tuttuğum için de modelim yine otuz sekiz, e, ayağı küçük olanlar için otuz dokuz numaraya da olabilir. E, ama ne çok sıkı ne çok gevşek normal boyutta örenler için e, otuz iki sıra yaptığınızda kırk numaraya bile olabilecek bir boyutta diyebilirim hanımlar. Bu arada ben iki buçuk numara tunus şişi kullanıyorum. Daha büyük bir üç numarayla mesela kullanırsanız, büyük bir şişle kullanırsanız daha büyük ayak numarası elde edersiniz. Daha küçük bir şiş kullanırsanız da daha küçük bir ayak numarası elde edersiniz. Kendi el ayarınıza göre örebilirsiniz hanımlar. İsterseniz zaman kaybetmeden bir an önce yapım aşamasına geçelim.
yirmi üç ilmek başlamak için yirmi üç zincir çekeceğiz. İpimizi sağlamlaştırdık ve bu şekilde yirmi üç zincirimizi çekiyoruz. Şişimizdekini birinci ilmeğimiz olarak kabul edip bu şekilde zincirlerimize batarak ilmeklerimizi oluşturuyoruz. yirmi üç ilmeğimizin tamamını oluşturalım. Dönüşümüzü yapalım. Birinci ilmeğimizi tek olarak çekiyoruz. Diğerlerini bir öncekiyle birlikte çekiyoruz. Toplama işlemimizi bütün sıralarımızda bu şekilde yapacağız hanımlar. Bitirip gelelim. İkinci sıramızdayız. Bu sıramızda hemen modelimize başlıyoruz. altı ilmek pembeden örüyoruz. beş ve altıncı ilmeğimiz. Yeşilden başlıyoruz hemen. bir ve iki ilmek yeşilden örüyoruz. İkinci ilmeğimi tekrar örmek istiyorum. İpimizi burada bırakıyoruz ve fazlalık olan yeşil ipimizi sıra sonuna kadar içeriden yürüteceğiz. Geri kalan tüm ilmeklerimizi yine bebe pembemizle örüyoruz. Fazlalık ipimin bir altından bir üstünden batıyorum. Bu şekilde içeriden yürütmüş oluyorum. Sizler de bu şekilde yaparsanız patiğiniz bittiğinizde, bittiğinde e, içeriden yürütmeniz gerekecek ya da fazladan kalan bir ipiniz olmaz hanımlar. Çok küçük kalan yerlerini de kesebilirsiniz. Çünkü içeriden yürüttüğünüz gayet sağlam oluyor. Bakın çok küçük bir şey kaldı. Bunu da ister içeriden yürütmeye devam edin, isterseniz de kesin. Yine dönüşümüzü yapalım. Üçüncü sıramızdayız. Bu sıramızda sekiz ilmek örüyoruz bebe pembemizden. iki tane yeşil. bir, iki. Geri kalan tüm ilmeklerimizi yine pembemizle örüyoruz sıra sonuna kadar. Dönüşümüzü yapalım. Dördüncü sıramızdayız. Bu sıramızda yine altı tane pembe örüyoruz. iki tane yeşil, iki tane pembe, tekrar iki tane yeşil ve geri kalan ilmeklerimi yine pembemle örüyorum. Sıra sonuna kadar.
Dönüşümüzü yapalım. beşinci sıramızdayız. sekiz tane örüyoruz pembemizden. iki yeşil, iki pembe, bir yeşil, bir pembe, bir yeşil ve geri kalan ilmeklerimi yine pembemle örüyorum. Dönüş kısmımızı yapalım. altıncı sıramızdayız. Bu sıramızda altı ilmek pembe örüyoruz. iki tane yeşil, beş tane pembe, bir yeşil, bir pembe, tekrar bir tane yeşil örüyorum. Geri kalan ilmeklerimi de yine pembe örüyorum. Dönüşümüzü yapalım. yedinci sıramızdayız. Bu sıramızda on ilmek örüyoruz pembeden. Burada fuşyamıza başlıyoruz. bir, iki ilmek fuşyadan örüyorum ve burada bırakıyorum. iki ilmek pembe, bir ilmek yeşil, bir ilmek pembe ve tekrar bir ilmek yeşil örüyorum. Geri kalan ilmeklerimi yine pembeyle örüyorum sıra sonuna kadar. Dönüşümüzü yapalım. sekizinci sıramdayım. Bu sıramda sekiz ilmek örüyorum pembeden. dört tane fuşya örüyorum.
iki tane yeşil, bir pembe, bir yeşil, bir pembe, bir yeşil. Geriye beş ilmeğim kalıyor. Bunları da yine pembeyle örüyorum. Ve sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Dönüşümüzü yapalım. dokuzuncu sıramdayım. Bu sıramda altı ilmek pembeden örüyorum. dört ilmek fuşya, beş ilmek yeşil, bir pembe ve bir yeşil örüyorum. Geri kalan ilmeklerimi yine pembe rengimle örüyorum. Dönüşümüzü yapalım. onuncu sıramdayım. Bu sıramda sekiz ilmek pembeden örüyorum. dört tane fuşya, iki tane yeşil, bir pembe, bir yeşil, bir pembe ve tekrar bir tane yeşil örüyorum. Geri kalan beş ilmeğimi de pembe ipimle örerek bu sıramı tamamlamış oluyorum. Dönüşümüzü yapalım. on birinci sıramdayım. Bu sıramda on ilmek pembeden örüyorum. iki tane fuşya örüyorum. bir ve iki. beş tane pembe örüyorum. beş değil dört olacak hanımlar. dört tane pembe örüyoruz. Bir tane yeşil örüyoruz. Ve geri kalan ilmeklerimizi yine pembe örüyoruz.
Acaba şu kısımda yanlış mı saydım diye kontrol ettim hanımlar. Doğruymuş, dört tane olacak. Dönüşümüzü yapalım. on ikinci sıramdayım. Bu sıram aynı zamanda birinci modelimin son sırası ve ikinci sıra, ikinci modelime başladığım sıram oluyor hanımlar. Bu sıramızda şimdi altı ilmek yine ördük pembeden. Şunun ilk sırasındaki işlemi yine yapıyoruz. İkinciye başladığımız için. altı tane pembeden sonra iki tane yeşil yapıyoruz. dokuz tane pembe öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Şunu sökmek istiyorum bir dakika. Fazladan ip yürüttüm. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane pembemizi ördük. Burada bir tane yeşil örüyoruz. Ve geri kalan beş ilmeğimi yine pembeyle örerek bu sıramı da bitirmiş oluyorum. Evet hanımlar, birinci modelimiz bitmiş oldu. İkinciye de başlamış olduk. Yine de e, kameramı kapatmadan önce e, bir sıra daha yapmak istiyorum. Dönüşümü yapıp geleyim. on üçüncü sıramdayım. Şuradaki ikinci sıramızı yapacağız hanımlar. sekiz ilmek pembeden örüyorum. iki tane yeşil örüyorum. bir ve iki. Geri kalan ilmeklerimi tamamen pembe rengimle sıra sonuna kadar örüyorum. Evet hanımlar, bakın bu şekilde ikinci modelimize de başlamış olduk. İlk iki sırasında yaptık. Birinci sıramızı yaptık, ikinci sıramızı yaptık. Şimdi şuradan itibaren üç, dört diye devamını yapacağız. Bu birinci modelimiz de bitti. İkinci modelimizi de bitireceğiz. Üçüncü modelimizi de bitireceğiz. Şöyle şundan göstermek istiyorum modelimden. Bakın birinci sıramızı bitirdik. ikiye başladık. Şu sıramızdayız. ikiyi bitirelim. üçü bitirelim. Bir sıra boş örelim hanımlar. Bakın bir sıra pembeden boşumuz var. Tekrar şu kısma, yani burun kısmına geldiğimizde de kameramızı açıp burun kısmının yapılışını göstereyim hanımlar. Söylediğim yere kadar örüp gelelim. Evet hanımlar, burun kısmımıza geldik. üç dilimimizi bitirdik. ikideydik zaten. ikiyi bitirdik. üçü bitirdik. Bir sırada boş pembemizi ördük. Ve şimdi burun kısmımızın birinci sırasındayız. Bu sıramızda on altı tane pembemizden öreceğiz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. beş tane de yeşil öreceğiz. Ve iki ilmeğimizi de örmeden bırakıyoruz. Hemen dönüşümüzü yapalım. İkinci sıramıza geçtik burun kısmımızda. altı tane pembe örüyoruz. iki tane fuşya. Tekrar altı tane pembe. beş tane yeşil örüyorum. iki tane yeşilimizi yine örmeden bırakıyoruz. Dönüşümüzü yapalım. Üçüncü sıramızdayız burun kısmımızda. Bu sıramızda dört tane pembe örüyorum. dört tane fuşya örüyorum. iki tane yeşil, iki tane pembe ve tekrar beş tane yeşil örüyorum. Dönüşümüzü yapalım. Burun kısmımızın dördüncü sırasındayız. iki tane pembe örüyoruz. dört tane fuşya. Fuşyamızı burada bırakalım. beş tane yeşil, üç tane pembe ve bir tane yeşil örüyorum. Daha sonra dönüşümü yapıyorum. beşinci sıramızdayız. dört tane pembe örüyoruz. dört tane fuşya örüyoruz. iki tane yeşil, iki tane pembe Ve bir tane yeşil örüyoruz. Pardon hanımlar, burada bir pembe iki yeşil örmem gerekiyor. Evet. Bir pembe iki yeşil örüyorum. Şöyle düzeltelim. Dönüşümüzü yapalım. Altıncı sıramızdayız burun kısmımızda. Altıncı sıramızda altı tane pembemizden örüyoruz. iki tane fuşya örüyorum. bir, iki, üç tane de pembe örüyorum. Dönüşümüzü yapalım. Yedinci sıramızdayız. Bu sıramızda sadece pembemizden öreceğiz. dokuz ilmek, sekiz ve dokuz. Yine iki ilmeğimizi bıraktık. Dönüşümüzü yapalım. Bir sonraki sıramızdayız. sekizinci sıramızda yedi ilmek yapıyoruz. Pembemizden. Hemen dönüşümüzü yapalım. dokuzuncu sıramdayım. Aynı zamanda bütün ilmeklerimi topladığım sıram dokuzuncu sıramda dokuz tane pembemden örüyorum. yedinin üzerine yedi yaptım. Şimdi toplayalım. sekiz, dokuz. Buradaki iki ilmeğimi yeşille alıyorum. on ve on birinci ilmeklerim. iki tane pembe örüyorum tekrar. bir, iki. Şimdi dört tane yeşil öreceğim. bir, iki, üç ve dört. Geriye altı ilmeğim kalıyor. Bunları da pembe ipimle örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Toplamda yirmi üç ilmeğimizin tamamını toplamış olduk hanımlar. Hemen dönüşümüzü yapalım. Dönüşümüzü yaptık. Eksiltme kısmımızı yapmıştık. Şimdi e, dilimimizin artırma kısmını da yaparak tamamlayalım. yedi ilmekle kapatmıştık en son. Yine yedi ilmek örelim. yedi ilmek oldu. Hemen dönüşümüzü yapalım. Direkt dönüşümüzü bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Dönüşümüzü yapıp gelelim. Bir sonraki sıramda dokuz ilmek örüyorum. Yine sadece pembemden.
Dönüşümü yapıyorum. Bir sonraki sıramdayım. Artık modelimize başlıyoruz. altı ilmek pembemizden örelim. iki tane fuşya örelim. bir ve iki. üç tane pembe örelim. bir, iki, üç. Dönüşümüzü yapalım. Evet, dönüşümüzü yaptık. Yine bir sonraki sıramızdayız. Bu sıramızda dört ilmek pembemizden örüyoruz. dört ilmek fuşyadan örüyoruz. iki ilmek yeşil, bir ilmek pembe ve artırmamızdaki kısmımızı tekrar iki tane yeşil örüyoruz. Şuradan alalım. bir, iki. Dönüşümüzü yapalım. Bir sonraki sıramızdayız. iki tane pembe örüyoruz. dört tane fuşya. İpimi bulamadım. bir, iki, üç ve dört. Fuşyamızı bırakıyoruz. beş tane yeşil örüyoruz. üç tane pembe ve bir tanecik yeşil yapıyoruz. Dönüşümüzü yapalım. Bir sonraki sıramdayım. Bu sıramda dört tane pembe örüyorum. dört tane fuşya örüyorum. Fuşyamı burada bırakıyorum. iki tane yeşil örüyorum. iki tane pembe örüyorum. beş tane yeşil örüyorum. Dönüşümüzü yapalım. Yine bir sonraki sıramızdayız. İyice azalttık hanımlar. Burun kısmımız bitmek üzere. Bu sıramızda altı ilmek pembeden örüyorum. iki ilmek fuşya. Tekrar altı ilmek pembe örüyorum. İplerimiz karışmasın diye oldukça yavaş örmeye çalışıyorum.
Ve tekrar altı, beş tane yeşil örüyorum. İkisini artırmamızdan alıyoruz. Evet, dönüşümüzü yapalım. Evet hanımlar, bir sonraki sıramızdayız. Bu sıramız aynı zamanda modelimizin burun kısmına başladığımız ilk sıramızla aynı. İlk sıramızda on altı ilmek pembe örmüştük. beş ilmek de yeşil örmüştük. Bu sıramızda da aynı işlemi yapıyoruz. on altı tane pembe öreceğiz. Örelim. beş tane de yeşil öreceğiz. İkisini artırmamızdan alıyoruz. Son iki ilmeğimiz kaldı. Dönüşümüzü yapıp gelelim. Evet hanımlar, bu sıramızda tüm ilmeklerimizi pembe ipimizle şişimizle toplayalım. Artık birinci dilimimiz bitti. Bu yaptığımız sıramız iki dilim arasındaki boş sıramız, sadece pembeden ördüğümüz iki dilimi birbirinden ayıran sıramızda diyebiliriz. Sanırım kameram bazen bulanıklaşıyor hanımlar. Bunun için şimdiden özür diliyorum. Umarım çoğusu nettir. Son iki ilmeğimizi de aldık. Ve bütün ilmeklerimizi şişimize topladık hanımlar. Bu şekilde gayet güzel oldu. Şöyle bir dilimimizi de gösterelim. Gayet de uyumlu oldu modelimizle. Çok da şık durdu hanımlar. Her renkle örebileceğiniz harika bir model olduğunu söyleyebilirim. Dönüşümüzü yapıp gelelim. Evet hanımlar, dönüşümü yaptım, bitirdim. Şimdi şu anki sıramda e, yine burada birinci sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız ve ikinci dilimimize başlamış olacağız bu şekilde. Şöyle gösterelim. Birinci dilimim bitti. Buradan gerisini şöyle yapmış olduğum modelimden tarif etmek istiyorum. Birinci dilimimizi yaptık. Şu aradaki boş sıramızı yaptık ve dönüşümüzü bitirdik. Şimdi tekrar bakın on altı ilmek pembe yapacağız. beş ilmek yeşil yapacağız ve aynı işlemi tekrarlayacağız. iki ve üçüncü dilimimizi bitireceğiz. üçüncü dilimimizden sonra bütün ilmeklerimizi topladığımız boş pembe sıramızda yapıyoruz. Ve tekrar buradan aynı işlemi yapıp devam ediyoruz hanımlar. Şöyle gösterelim bakın. Birbirine denk geliyor.
Çok yakından ve net çekim yaptığım için sanki iplerim belli oluyormuş gibi görünüyor ama aslında belli olmuyor hanımlar. İplerimin hepsini gayet güzel içinden çekerek, yürüterek yaptım. Fazladan bir ipimiz yok. Ee, çok güzel oluyor bu şekilde, size de tavsiye ederim. Bakın bütün işlemlerimizi yaptıktan sonra tekrar bir sıra boş örüyoruz ve zincirimizi çekerek koparıyoruz hanımlar. Böylece modelimizi tamamlamış oluyoruz. Gayet hoş oldu. İstediğiniz renklerde tercih edebilirsiniz. Çok şık duruyor ayakta. Mutlaka örmenizi tavsiye ederim hanımlar. Ee, videonun sonuna yine taban videosunu ve kenar talama videosunun linkini ekliyorum. Mutlaka oradan izleyin ve tamamlayın. Ee, izlemeden dinlemeden yorumlarda soruyorsunuz hanımlar ama eksik bırakmıyorum. Mutlaka linklerini ekliyorum. Ayrıca kanalımın videolar kısmında da bulabilirsiniz, e, aratıp. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.